Aynı be ya.
Aynı değil, sen bayağı bir değişmiş. Lan ha. Bak. Bak seni gidi küçük kulübeci. Lan hayır hayır. Dur.
Lan. Lan. Lan bir dakika dur.
Gelme. Gelme oraya ne?
Ay.
Merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanımda bana meydan okuyan King'le beraberiz. Selim hoş geldin.
Hadi hadi. Tamam. Tamam hadi hadi. Hadi kardeşim.
Hareketleri kes ya.
Hadi kardeşim. Bu sefer bitireceğim seni.
Kankacığım. Bu sefer bitireceğim.
<laughs>
Tamam tamam, inandık şu an.
Evet bitireceğim. Oğlum bugün ben fişek rekorunu kırmayı düşünüyorum.
Bu arada o uçak.
Oo bakalım be.
Kankacığım o rekoru bana ait. Uçak da çok güzel yerden geçiyor.
Kanka Nova Military benim, gerisi senin olsun.
Hadi bakayım.
Bütün harita senindir kardeş.
Arkadaşlar bu arada sağlam bir beğeni istiyoruz. Çift facecam ve ses serisi kaldığı yerden devam ediyor. O da bakayım sağ üst kartta da Takla King kanalı var.
Aynen.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Kanka küçük ada benim, büyük ada senin. Anlaştık. Sana yeter orası.
Evet, herkes herkes kendi büyüklüğü kadar alsın o zaman. Hadi bakalım.
<laughs>
O zaman desene kanka, harita benim, harita benim diye.
Kardeş.
Fazla atar yapmayayım, başıma iş alırım.
<laughs>
Evet.
Militariye iniyorum, beklerim kardeşim.
Ben de inmem yok mu? Geliyorum lan. Yok.
Gel lan. <laughs> Gel kapışalım.
<laughs> Bak atlarım. Bak atlamış bizimki, uçakta bir yazıyor ya.
Ya <laughs> sıkıntı yok.
Bu nedir ya?
<laughs> Sıkıntı yok kardeşim. Gel bekleriz. Bu arada Apollo'cum sen şimdi kazanacağım diye girdin böyle. Önceki ellerden böyle sen bir özgüven patlaması geldi sana da.
Rahatız. Çat çat. Evet kankacığım.
Bakın arkadaşlar bu videonun sonu çok değişik bitecek. Şu an söylüyorum size yani.
Değişmeyen tek şey winner winner chicken dinner. Apollo win. Hadi bakayım.
<laughs> Çıkın ya çıkın.
Bu arada arkadaşlar videoyu şu an durdurun, yorum yazın.
Çıkın.
Kim kazanır? Hakikaten bak merak ettim. Böyle bir iddialı gelmiş kendisi.
Ya, ben şu an kazandım bile.
Mavileri de giymiş. Bu nedir ya?
Hadi gel hadi. Hadi atla.
Böyle bir şey var mı?
Hadi gel. Bak yerim de belli kardeşim.
Daha uçaktan yeni atlıyorum. Bak şu an uçaktan yeni atladım kankacığım. O fişekleri, A V M'leri, grozaları hepsini bulacağım. Hepsini bulacağım. Evet.
Kanka o fişekler, grozalar, A V M'ler patlayacak burada birazdan.
Hadi bakayım.
İyi izle.
Bu arada arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ederim. Fırsat buldukça böyle güzel içerikler sizlerle birlikte oluyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. O yüzden sizden tek ricamız kanala abone değilseniz abone olalım. Videomuza şöyle güzel bir like atalım. Güzel yorumları bol bol yazın. Bunları bekliyoruz efendim, desteklerinizi.
Aynen arkadaşlar. Güzel desteklerinizi bekliyoruz. Birazdan <laughs> A V M ile Apollo'ya H S atacağım. Onu da siz bekleyin.
Kanka kendini bir, bir dakika ya, şu omzunu bir cimcikler misin?
Hadi bakayım.
Cidden bak bir omzuna bir dokunsana böyle bir. Ha tamam, rüyadan uyan şimdi kanka. Ha, tamam.
Ee, kanka kaslarım gelişmiş ya.
Hadi bakayım.
Dur.
En son bu burnu çektiğimde arkadaşlar hatırlarsınız smoke içi vurmuştum. Ah be ne günlerdi. Şöyle Türlü vuruyor adam.
Smoke içi.
Sıkıntı yok.
<laughs> Köprüdeydi değil mi kanka?
Mantarda kıstırdığım da güzeldi. Bak.
Ya o, onu hiç hatırlatma ya.
<laughs> Titrattım seni.
O tam böyle var ya.
<laughs> Kankacığım yap pusunu sen de vuran haklıdır yani arkadaşlar, öyle değil mi?
Pusu şaheseriydi ya. Harbiden bak. Uyuz olmuş.
Vuran haklıdır ya.
Bitireceğim.
Yap pusunu yap.
Bitireceğim ya.
Ya kanka tamam tamam.
Ya sen bu fişekleri ne yaptın arkadaşlar?
Hayır böyle bir de gözlük takmış falan filan.
Adam.
Hayırdır aslan parçası ya? Ha, inanmış da gelmiş yani.
Bin gözlüğü baba.
Hayır tamam bin gözlüğü onu herkes biliyor da yani böyle bir inanmış da gelmiş arkadaşlar yani bu sefer.
Abi ben tamamıyla şu an inanmayı geçtim.
Oh. Oh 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 oh.
Ötesindeyim. Yıldızlardayım Apollo.
Kankacığım yıldızlarda mısın?
Ne? Sesin gelmiyor Apollo. Duyamıyorum.
Galaksi bizim olduğumuz için sıkıntı yok yani. Biz niye böyle birbirimize atar yapıyoruz yani, böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Apollo!
Selim! Selim!
Apollo!
Bak dürüst olalım, harbi buldun mu?
Buldum.
Bak böyle bir şey var.
Kanka bu bir.
Benim de bir şey buldum.
Kanka bu.
Nerede benim bir şeyim?
Kanka bu bir.
Vay bir filan diyor.
Bu fişek bana gelecek. Bak fişeğimi de attım, beklerim kanka.
Kanka o zaman bu spreyi hak ettin.
<laughs> Gel gel.
Evet, gel gel diyor ya.
Bekleriz.
Tabii bir şey de bulmuş. Oh, alanda da abi bakayım.
Arkadaşlar drop'tan ne çıkacak?
Alanda da tabii.
Groza mu? A V M mi?
M K M K M K M K M K M K M K M K M K M K M K M K.
Yoksa <laughs> A V M çıkarsa hiç şansın yok biliyorsun değil mi Apollo?
Ya kankacığım sana bir özgüven gelmiş ya. Sana bir böyle bir Selim.
Apollo!
Yeter de yok.
Apollo vallahi buldum. Yemin ederim buldum.
Nedir ya? Hayır yani.
Apollo ikinci fişeği buldum.
Arkadaşlar yine bir psikolojik baskıyla karşı karşıyayız. Yani burada nasıl bir şey çıkmıyor ben anlamıyorum. Neyse tabii ben bugün fişek gibi olduğum için bir şeye gerek yok. Bir şeye gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar ikinci fişeği bulduk. Uy, birinci fişeğim gelmiş.
Ne gelmiş?
İkincisi de yolda Apollo.
Selim! Ne gelmiş?
Seni bitireceğim.
İtiraf et.
<laughs> Seni bitireceğim Apollo.
M K M K M K M K M K M K. Hadi bakayım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
M K M K M K. Arkadaşlar totem yapıyorum şu an.
Arkadaşlar ondan geriye sayın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hareketleri kes ya. <laughs> Benim M K mı çıktı canım? Ha? Hadi ikincisine de bak, ondan da M K.
Ya arkadaşlar ben hayatım boyunca bunun kadar şom ağızlı bir şey görmedim ya.
Olur mu ya? O kadar D B S diyordun zamanında arkadaşlar, hatırlarsınız. M iki yüz yirmi dokuz D B S diye.
O, o D B S de drop'tan niye çıkardı hiç anlamazdım ya.
Kanka vallahi ben de anlamazdım ama bana bir tane bile fişek çıkmasını gerçekten şu an anlayamadım. Nasıl çıkmıyor? Hayret ediyorum ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse.
Ayıptır, günahtır, göz var, nizam var.
İkinci fişeğim geldi. Kanka. İkinci fişeğim geldi.
M K M K M K M K M K M K M.
A V M hadi koçum. Hadi koçum.
Hayır M K M K.
Hadi koçum.
Aç bakayım.
Arkadaşlar beşten sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir, bir.
Suratından anlayacağım. M K M K M K M K. A V M yok.
Apollo'cum geçmiş olsun kardeşim.
Çıktı mı A V M? Sen A V M mi buldun? Arkadaşlar bende Kar doksan sekiz bile çıkmadı.
<laughs> A V M'nin
Böyle bir oyun mu var Allah rızası için ya? Neyse.
A V M'nin dibini buldum kanka.
Son bir yer kaldı. Yani şuradan bir şey bulduk bulduk. Bulamadık. Artık yani yakın temas tavama atarım.
<laughs> Seni, seni bitireceğim Apollo. Bu sefer bittin oğlum.
Tavama atarım. Tabancamı atarım.
A V M dibine kadar hem de full A V M.
Var mı kanka? Cidden bak. Tamam.
Var tabii.
Sana gelen bana gelsin ya diyerek.
<laughs>
Neyse bu sesi burada bırakıyorum. Ben şarkı söylemeyeyim.
<laughs> Kar, Kar doksan sekiz mi var sende?
Yok onu bile bulamadım. Bu nasıl bir yokluk ya? Mini'yle oynuyorum. Ama bir dakika. Bak.
Apollo!
Ya aa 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 aa.
<laughs>
Yok artık yani. Buldun mu hakikaten?
Evet.
Bu nedir ya? Arkadaşlar şu an bak hep böyle bir baskı yapıyor bana.
Sen bittin oğlum.
Geçen V S'de de baskı yaptı zaten, oynayamamıştım hatırlarsınız.
<laughs> Sen bittin. Sen bittin.
Arkadaşlar izleyin, izleyin.
Bana
Sizin için. Bak.
ne oldu lan?
Olmadı. Tamam kanka.
Ne oldu lan?
Köprünün o köprüden nasıl geçeceksin Selin?
Fişek mi buldun? Kanka her türlü geçeriz, sıkıntı yok da sen onu hiç sen onu hiç dert et.
Hadi bakayım. Bana de ki şu V S'yi şu an burada bitir bitireceğim bak. Bu kadar iddialıyım.
Şu an burada bitir diyeceğim, bitireceğim. O senin elinde mi kardeş?
Evet. Diyebiliyor musun?
Bitir lan.
Tamam kaydı kap. Arkadaşlar kendi. <laughs>
<laughs> Bitir lan. Allah Allah.
Bak.
Adam bir de bizi tehdit ediyor bak. Bitir lan.
Yok yok. Tamam sen bir gaza geldi güzel oldu.
Hiç sıkıntı değil kanka. üç, iki, bir.
Sayar mısın?
M K, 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 M K.
Hayır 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 öyle bir şey yok öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
M K, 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 M K.
<laughs> Karşıma çıkma ha. Canın yanar.
Ha öyle mi?
<laughs> Aynen.
Canımızı, canımızı yakarın, canını yakarız.
Arkadaşlar. Hadi bakayım.
Dalımı koparanın ağacını kökünden sökerim Apollo.
<laughs> Hadi bakayım.
Elim ayağım titriyor. Paranoyak ettin beni burada. Aa.
Ne oldu canım?
<laughs>
Nereye pıstın ya? Ben anlamadım kanka.
Abi ben çok deli pusu, pusacağım bak yalnız ha.
<laughs> Harbi diyorum arkadaşlar kesin bir yerde bekliyor beni.
Bu bölüm çok deli pusacağım.
Neredesin? Bir işaret ver. Hadi bakayım. Lan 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 lan.
<laughs> Apollo Beyciğim.
Peki. Bak zıp zıp seni. Nasıl zıplıyor?
<laughs>
Ateş ettim. Geçmiş olsun kanka. Beni öldürmeyen mermi güçlendirir biliyorsun.
Öyle mi canım? Bak şimdi ne yapıyorum sana?
Ne yapıyorsun? Bir, bir hemen bir görelim.
Arabayla kaçma.
Kanka. Durur muyum ya orada? Nasıl tarıyor ya? Böyle bir taramam var ya.
<laughs> Arabayla kaçma.
Oy tekerim aldı.
<laughs> Alırım. Apollo sen bittin.
Nasıl bitireceğim beni? Bana bir söylesene beni nasıl bitireceğim?
Bir göstersene kafayı bana.
Nerede olduğumu biliyor musun ki? Hı?
Aynen.
Biliyorsan ateş et. Hadi bir ateş et.
Apollo.
Kitlendi şu hareketlere bak. Düşmana böyle sıkmaz yemin ediyorum arkadaşlar ya.
<laughs> Oy Apollo aşağı ineceksin kardeşim.
Neredeyim ki ben? Ha?
İndireceğiz.
Ben gidiyorum.
Gel gel. Gitme.
Gelmem.
Gel.
Kötü tarıyorsun.
<laughs>
Şimdi o alan evden çıkacak.
Çıksın. Tamam. Strateji değiştiriyoruz.
Nasıl bir değişiklik bu kankacığım?
Güzel bir değişiklik kanka. Senin kafaya böyle bir tane A V M göndermeli bir değişiklik.
Burası iki yüz elli metre. Dur bakayım renderlıyor mu burayı? Evet, renderlamıyor. Olsun. İnanmış ya, bilenmiş, evin içine geçmiş. Bak orada neler yapıyor. Arkadaşlar şöyle bir canımızı fullleyelim.
Seni bitireceğim Apollo.
Neredesin be ya?
Aynı be ya.
Aynı değil, sen bayağı bir değişim. Lan ha. Bak. Bak seni gidi küçük kulübeci. Lan hayır hayır. Dur.
Lan. Lan.
Gelme. Gelme oraya be.
Ay. Lan. Aa.
Oh!
Aa. Yemin ediyorum bala vurdu ya. Bala vurdu oğlum ya.
Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya?
Ha bala vurdu, yemin ediyorum bala vurdu ya. Oğlum giden adama tek atmak nedir lan?
Ne demiştik kanka? Adamı, adamı ayağa kaldırdım, adamı ayağa kaldırdım. Var ya, bu V S'lerdeki en iyi vuruşlardan bir tanesi. Yapıştırın like'ları arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bala vurdu yemin ediyorum ya.
Böyle bir vuruş, böyle bir duruş, şöyle bir... <laughs> Kanka ne düşünüyorsun? Yani sana bak çok özel çalıştım.
Ya kapat kapat. Kapat.
Ama sana çok özel çalıştım ya.
Ya kanka ama bak yemin ediyorum bala vurdu ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne balık kanka? Arı arı arı. <laughs> Arkadaşlar yapıştırın like'ları, adam ayağa kaldırırlar böyle, hadi bakayım.
Ulan ya harbiden delirdim yemin ediyorum.
Bu arada arkadaşlar sana demiştim. Bak videoda ne dedim ama kanka? Çok özel bir vuruş deneyeceğim dedim mi demedim mi? Bak delikanlı gibi.
Ya kanka çok özel bir vuruş diyeceğim dedin de bu tamamıyla bak bala geldi ya.
Ya arkadaşlar neyse, yorumları size bırakıyorum kanka.
O kadar kısa mesafeden kısa mesafeden buggy ile giderken vurmak nedir abi ya?
Arkadaşlar <laughs> bu arada yorumları size bırakıyorum.
A V M ile ya.
Herkes bu videonun altına güzel yorumlarda bulunabilir. Ya şansa mı vurduk, normal mi vurduk bizi bilen bilir. Bilmeyen de oturur videomuzu izler. Bizim gibi vurmaya çalışır. Özellikle Selim Bey, sana söylüyorum bu lafı. Hadi bakayım, bir atara geldim. Bir atar geldi. <laughs> Eline sağlık kankacığım, tekrardan e, geçmiş olsun.
Eyvallah kankacığım.
Sürekli artık bağımlılık yaptım sana. Her türlü adam atıyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Seni bitireceğim. Bir sonrakinde yemin ediyorum var ya. Sana çok özel çalışacağım geleceğim kanka.
Arkadaşlar o zaman bu videoya güzel bir beğeni gelirse yine fazla arayı açmadan V S'mizi hızlı bir şekilde atarız. Kendisi de biraz böyle bir pratik yapmış olur. Neyse. Ne demişler kankacığım? Oyun bahane, muhabbet şahane.
Ne demişler kankacığım?
Yani ben biraz uzatıyorum böyle. <laughs> O tilt oldu ya.
Kanka kapat kapat tamam yeter.
Sırf böyle sağa sola bakıyor. Yeter videoyu kapat diyor.
Yeter.
Bu arada arkadaşlar sağ üst kartta da Takla King kanalı var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Orada da çok güzel içerikler gelecek. Aynı şekilde video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi eyvallah.